Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar. Tekrar bir noktalama işareti sorusu. Metinde aşağıda verilen noktalama işaretlerinin hangisinin kullanımında bir yanlışlık yapıldı diye soruyor. O zaman biz noktalama işaretlerimizi bir inceleyelim. Halk şairlerinin asıl kaynağı halktır. Cümlemiz sona erdi arkadaşlar. O zaman noktanın kullanılması doğrudur. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Köy halkı arasından da çıkar halk şairleri. Göçebeler arasından da çıkar demek arkadaşlar bu. Fakat küçük harfle devam ettiği için ilk bölümü ikinci bölüme tamamladık. Bağladık daha doğrusu. Şimdi burada bakınız bir sıralı cümle ortaya çıktı. Sıralı cümlenin arasında virgül kullanılmalıdır. Burası doğru. Kasaba arasından da çıkar, şehirlerden de çıkar demek. Bu tekrar bir sıralı cümle geliyor karşımıza. Sıralı cümle geldiği için virgül kullanılması doğru. Bu iki sıralı cümlenin birbirine bağlanması esnasında arada noktalı virgülün kullanılması gerekir. O zaman noktalı virgül de doğru. Şimdi burada sıkıntımız arkadaşlar şurada. Nedir o? Ee, üç noktanın kullanımı burada doğru mu? Cümleyi dikkatle incelediğimiz zaman şu çıkıyor karşımıza. Bu e, dört e, sıralanmış cümleden oluşan bir cümle. İlk ikisi kendi arasında, diğer ikisi kendi arasında e, sıralı cümle. Ve bu sıralı cümlede şöyle bir özellik var arkadaşlar. İkinci kısımlarında hem birincide hem ikinci cümlede. İkinci, e, ikinci cümlelerin sonlarında ortak yüklem kullanımı var. Yani köy halkı arasından da çıkar, göçebeler arasından da çıkar. Kasaba arasından da çıkar, şehirlerden de çıkar. Böyle bir durumda yüklem ortak olduğu için eksiltili cümle sayılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla burada üç noktanın kullanılması yanlıştır. Burada nokta olmalıydı. Devam ediyorum. Pek saymaya virgül sınırlamaya gelmez. Dolayısıyla eş görevli olduğu için virgül kullanılmış. Cümle bittiği için nokta kullanılmış. Sıkıntı yok. Çünkü bir saz şairi köyde doğup köy köy, oba oba, ikileme, eş görevli iki ikilemenin arasında kullanılmış virgül doğru. Tekrar nokta virgül geldi, lütfen dikkat. Dolaşır, bal alır her çiçekten bir arı gibi. Şimdi bakınız, şurada bir sıralı cümle dolaşır, alır. Bir sıralı cümle oluştu. Sıralı cümle oluştuğu için arada normalde virgül kullanılması gerekir. Ancak sıralanmış cümlelerin herhangi birisinin içerisinde virgül varsa arada noktalı virgül kullanılır. Dolayısıyla burada sıralı cümlenin içerisinde virgül geçtiğinden noktalı virgül kullanılmalıydı.
Buna binaen hem virgül doğru hem noktalı virgül doğru olmuş oldu. Geldik yine aynı noktaya arkadaşlar. Burada üç nokta olmalı mı? Hayır, olmamalı. Sebep, bu bir sıralı cümleydi. Sıralı cümlenin ilk cümlesi dolaşır yüklemiyle oluşmuş. İkinci cümlesi devrik olan alır yüklemiyle oluşmuş. Dolayısıyla burada üç nokta kullanmaya gerektirecek bir tekrar nokta olmalıydı burada. Yine üç noktada bir hata var arkadaşlar. Bu bakımdan doğdukları yerlerin de gezip dolaştıkları yerlerin de izlerini taşırlar ama asıl şurada bir tırnak işareti kullanıldı. Ayırıcı nitelikleri yerleştikleri ve yetiştikleri sosyal çevreden gelir. Gelir noktası doğru. Eş görevli olduğu için virgül kullanımı doğru. Peki burada noktalı virgülün için kullandık? Küçük harfle yazılmış. Ayırıcı nitelikleri tamlamasına dikkat çekmek için nokta, e, tırnak işareti kullandık. Düzeltiyorum. Tırnak işareti kullandık. O zaman nokta doğru arkadaşlar. Virgül doğru, noktalı virgül doğru, tırnak işareti doğru. Fakat üç noktaların kullanımında sıkıntımız var. Yanlış kullanılmıştır. Cevabımız Edirne olmalıdır.